Merhaba değerli arkadaşlarım, bu videoda bir erkek sizi acımasızca görmezden geldiğinde ne yapmanız gerektiğini detaylıca açıklayacağım. Hepiniz hayatınızda en az bir kere böyle bir durumla karşılaşmışsınızdır. Bu tarz durumlar özgüveninizi sarsabilir ve sizi derin bir sorgulamaya da itebilir. Ancak doğru adımlarla bu durumu avantaja da çevirebilirsiniz arkadaşlar. İşte bir erkek sizi görmezden geldiğinde yapmanız gereken yedi şey. bir. Durumu kabul edin ve sakin kalın. Bir erkeğin sizi görmezden gelmesi özgüveninizi zedeleyebilir arkadaşlar ve duygusal olarak sizi zorlayabilir. Bu durumda yapmanız gereken ilk şey durumu kişisel bir saldırı olarak algılamamaktır. Onun davranışları genellikle kendi içsel çatışmalarından kaynaklanıyor olabilir ya da çok fazla üzerine gidiyor olabilirsiniz. Böyle bir durumda üzerine çok fazla gitmeniz sizi asla değerli yapmayacaktır. Duygusal sorgulamaktan ve sürekli ona duygularını sormaktan vazgeçin. Aksine sizden daha fazla uzaklaşmasına neden olabilirsiniz. Bu yüzden sakin kalmak çok çok önemlidir. Duygusal tepkilerinizi kontrol altında tutarak daha sağlıklı kararlar da alabilirsiniz. Aceleci ve tepkisel davranmak yerine durumu objektif bir şekilde değerlendirin arkadaşlar. Kendinize bu durumun nedenini sorun ve kendinizi suçlamadan doğru hamlelerin neler olması gerektiğini düşünün. Fakat burada kadınca bir düşünceden asla bahsetmiyorum. Çünkü kadınların doğru bildiği çoğu şey erkek doğasına maalesef çokça aykırıdır. Bu süreçte sakin kalmak olayları daha net görmenizi sağlayacaktır ve kendinizi güçlü hissetmenize de yardımcı olacaktır. Bu tarz durumlarda hislerinizi yazmak veya güvendiğiniz biriyle konuşmak da duygusal yükünüzü hafifletebilir arkadaşlar. Bu durumun sizin asıl değerinizi belirlemediğini asla unutmayın ve sakin kalmanın gücünü kullanarak ilk aşamayı güzelce geçin. iki. Kendi değerinizi bilin. Bir erkeğin sizi görmezden gelmesi sizin asıl değerinizi belirlemez. Kendi içsel değerinizi bilmek bu tarz durumlarla başa çıkmak için çok gereklidir. Başkalarının onayına ihtiyaç duymadan kendinize olan inancınızı koruyun. Kendi başarılarınızı ve güçlü yönlerinizi hatırlamak özgüveninizi de arttıracaktır arkadaşlar. Geçmişteki başarılarınızı gözden geçirerek ne kadar değerli olduğunuzu kendi kendinize mutlaka hatırlatın. Kendinize güvenmek olumsuz davranışların sizi etkilemesini engelleyecektir. Unutmayın, sizin değerinizi belirleyen şey başkalarının size nasıl davrandığı değil, sizin kendinize nasıl değer verdiğinizdir. Bu farkındalık hayatınızdaki diğer ilişkileri de daha sağlıklı ve dengeli bir şekilde yönetmenize de yardımcı olacaktır. Tabii ki hatalar yapmış da olabilirsiniz. Burada sağlıklı adım atmak da çok önemlidir. Kendinizi kusursuz görmek yapılabilecek en büyük hatadır. Bunun tersine olayların tüm sorumluluğunu da üzerinize almayın. Böylece dengeli bir davranış da sergilemiş olursunuz arkadaşlar. Çok fazla kadın erkek biraz ilgiyi kestiğinde direkt olarak ayrılığı tercih ettiği için çok yanlış bir hamle yapmış oluyor ve sonucunda pişman oluyor. Bu yüzden durumun asıl nedenini anlamak için sağlıklı bir değerlendirme ve sabır çok çok önemlidir. Üçüncü maddemiz, kendinize yatırım yapın.
Bir erkeğin sizi görmezden gelmesi kendinize yatırım yapmak için bir fırsat olabilir arkadaşlar. Kendi ilgi alanlarınıza yönelmek ve hobilerinize zaman ayırmak sizi daha güçlü ve bağımsız hissettirecektir. Yeni beceriler öğrenmek kendinize olan inancınızı da arttıracaktır. Eğer erkeği hayatınızın merkezine aldıysanız ve her istediğini yapıyorsanız ve bunun karşılığında sizi görmezden geliyorsa, bunun en güzel yolu ayrılmadan bu durumu dengelemekten geçer arkadaşlar. Örneğin tüm vaktinizi onunla geçirmek yerine bir enstrüman çalmayı öğrenmek, resim yapmak veya sporla ilgilenmek zihinsel ve duygusal sağlığınıza da katkıda bulunacaktır. Kendi ilgi alanlarınıza zaman ayırmak sizi dışsal onay arayışından da kurtaracaktır. Bu süreçte kişisel gelişiminize odaklanmak da son derece faydalıdır. Eğitim almak, kariyerinizde ilerlemek veya yeni hobiler edinmek kendinize olan güveninizi de arttırır. Sağlıklı yaşam alışkanlıkları geliştirmek, düzenli egzersiz yapmak ve dengeli beslenmek fiziksel sağlığınızı da korumanıza yardımcı olacaktır. Kendinize yatırım yapmak sadece mevcut durumu atlatmanıza değil, aynı zamanda gelecekte daha güçlü bir birey olmanıza da yardımcı olacaktır arkadaşlar. Bu süreçte kendinize ne kadar iyi bakarsanız o kadar güçlü ve kendinizden emin hissedersiniz. Dördüncü maddemiz sağlıklı sınırlar koyun. Onun davranışlarına karşı sağlıklı sınırlar koymak kendinizi korumanın en önemli yoludur. Eğer bir erkek sizi görmezden geliyorsa bu onun kendi kişisel sorunları ve başa çıkma mekanizmalarıyla da ilgili olabilir. Kendi duygusal sağlığınız için onun manipülatif davranışlarına karşı mesafeli durun. Kendi sınırlarınızı belirlemek ve bu sınırları korumak duygusal sağlığınızı korumanıza da yardımcı olacaktır. Sağlıklı sınırlar koymak sadece kendinizi korumanızı sağlamakla kalmaz, aynı zamanda erkeğe de net mesajlar verir arkadaşlar. Bu sınırlar sizin neyi kabul edip etmeyeceğinizi de belirleyecektir ve kendinize olan saygınızı da arttıracaktır. Bu konuyla alakalı tren ray kuralı diye bir videom var. Onu da video sonunda ekrana ekleyeceğim. Mutlaka izleyin. Şimdi bu duruma örnek vermek istiyorum. Onunla iletişiminizi kısıtlayarak veya belirli konularda net sınırlar çizerek kendinizi koruyabilirsiniz. Bu süreçte kendi duygusal sağlığınızı ön planda tutmak ve onun manipülatif davranışlarına karşı mesafeli durmak son derece önemlidir. Burada dengeleme yapmak çok önemlidir. Erkek arayıp sormayınca tamamıyla iletişiminizi keserseniz bu sizin faydanızı değil zararınızı da olabilir. Bununla alakalı tren ray kuralı ile alakalı videomda gerekli açıklamaları da yapmıştım. Beşinci maddemiz destek alın. Yakın arkadaşlarınızdan veya ailenizden destek almak bu zor dönemde size büyük ölçüde yardımcı olacaktır. Fakat sizi yanlış yönde etkileyecek insanlarla asla bu konuları konuşmayın ve ailenize olumsuz durumları çok fazla açmayın çünkü ileride buna pişman olabilirsiniz. Duygularınızı paylaşmanız ve güvenebileceğiniz insanlarla konuşmanız kendinizi daha iyi hissettirecektir. Fakat bunun dengesini de iyi ayarlamanız gerekiyor. Herkese her şeyi anlatmayın. Ayrıca onların bakış açıları ve destekleri durumu daha objektif bir şekilde değerlendirmenize neden olabilir. Fakat burada şu uyarıyı yapmak istiyorum. Bana seans için gelen arkadaşların çoğunluğu maalesef Arkadaşlarının yanlış yönlendirmesiyle ilişkisi bitenler oluyor. Bu yüzden de burada çok dikkatli olmanız gerekiyor. Özellikle bu süreçte duygularınızı bastırmak yerine onları paylaşmak ve anlamak için zaman ayırmak son derece önemlidir. Fakat erkekle paylaşmanızdan bahsetmiyorum. Bu yüzden yakın çevrenizden alacağınız destek bu süreci daha az stresli hale getirebilir ve duygusal sağlığınızı korumanıza da yardımcı olabilir. Altıncı maddemiz, durumu kabul edin ve ilerleyin. Bir erkeğin sizi görmezden gelmesi, eğer her şeyi doğru yapıyorsanız onun gerçek karakterini ortaya koyar. Fakat bile bile hatalar yapmanız onun karakterini değil, sizin davranışlarınıza tepkisi de olabilir. Bu analizi sağlıklı bir şekilde yapmak çok önemlidir. Bu durumu kabul edin ve ileriye bakın arkadaşlar. Kendi değerinizin farkında olarak sizi gerçekten takdir eden ve değer veren insanlarla yeni ilişkiler kurmaya odaklanın. Geçmişteki hayal kırıklıklarını geride bırakın ve hayatınızda daha sağlıklı ve mutlu olmanızı sağlayacak insanlara yer açın. Doğruları yaptığınız halde onun sizi görmezden gelmesi onun gerçek karakterini ortaya koyar ve bu durumu kabul etmek ileriye bakmak için önemli bir adımdır. Kendi değerinizin farkında olarak sizi gerçekten takdir eden ve değer veren insanlarla ilişkiler kurmaya odaklanın. Geçmişteki hayal kırıklıklarını geride bırakmak ve hayatınızda daha sağlıklı ve mutlu olmanızı sağlayacak insanlara yer açmak, duygusal sağlığınızı korumanıza ve daha güçlü ilişkiler kurmanıza yardımcı olacaktır arkadaşlar. Yedinci maddemiz, kendinize odaklanın. Bu durumu kendinizi ve hayatınızı yeniden değerlendirmek için bir fırsat olarak görün. Eğer erkek doğasını çok fazla bilmiyorsanız kanalımda bu konularda çok fazla video mevcut arkadaşlar. Mutlaka onları izleyin ve her önünüze çıkan kişiyi de izlemeyin. Çünkü kafanız fena halde karışacaktır. Süreçsel olarak kendi hedeflerinize ve hayallerinize odaklanın. Kendi mutluluğunuzu ve başarınızı ön planda tutarak kendinizi en iyi versiyonunuza dönüştürün. Kendi hayatınıza odaklandığınızda başkalarının davranışlarının sizi ne kadar az etkilediğini fark edeceksiniz arkadaşlar. Eğer kendinizden tamamen vazgeçecek şekilde bir ilişki anlayışınız varsa bu sizin için ileride büyük bir yıkıma da sebep olabilir. Bunu dengelemek için neler yapılması gerektiğini farklı videolarımda da anlattığım için burada kısa kesiyorum arkadaşlar. Sonuç olarak bir erkeğin sizi görmezden gelmesi durumu kendi değerinizi sorgulamanıza yol açmamalıdır. Kendinize olan güveninizi koruyun ve kendi mutluluğunuzu her zaman ön planda tutun. Elbette bunu yaparken tek taraflı sadece kendini önemseyen biri gibi asla da gözükmeyin. Bu videonun da sonuna geldik değerli arkadaşlarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beni Instagram ve TikTok'tan da takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Seviliyorsunuz.